Karlar yağdı, fırtınalar çıktı, okulların hepsi tatil edildi. Sınav çalışmalarımız ama bitmedi. Birçoğunuzun arkadaşlar anket yapmıştım. Sınav çalışmalarının, sınavlarınızın daha olmadığını görünce yarınıza yakınının, yani bin kişi katılmıştı en son baktığımda, yüzde kırk sekiz daha sınav olmadık demişti. onuncu sınıf kardeşlerimiz için de ne yaptık? Quiz serisi yaptık ki dokuz ve on ikiler için de gelecek arkadaşlar. Bak şimdi tam şuradaki videoda, tek videoda yarın sınavın varsa aç izle. Bütün konuları anlattık arkadaşlar. Alttaki yorumlara da bakabilirsin. Çok güzel yorumlar var. Tamam mı? Ondan sonra tam şuradaki videoda da gibi gibi serisi yaptık. Sınav gibi. Aynı anlattığımız yerlerden ben size sorular hazırladım. Tam on tane sınavda karşısına çıkacak soruları yazdım açıkçası, açıkçası öyle diyeyim arkadaşlar. Onları da sen izledin. Şimdi ne kaldı hocam? Bir de bir hatırlatalım. Quiz diyelim. Sen ilk önce ne yapıyorsun? Bu üç soruyu kendin çözmeye çalışıyorsun. Ondan sonra ben anlatacağım. Hocam bir tek bu video yeter mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu video bile senin kırk ellinin üzerinde almana sebep olabilir diye düşünüyorum. Yine mantıklarıyla anlatacağım. Vakit kaybetmiyorum arkadaşlar. Takip etmediyseniz Maarif sınıfı öğretmenlerinizi de takip edebilirsiniz. Onlar da farklı branşlarda sizler için çalışmalar yapıyorlar. O zaman vakit kaybetmeyelim. Hadi gel bakalım ne yapalım. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz mol ile alakalı. Mol kütle ilişkisi, mol hacim, hacim tabii yok da mol kütle mol tanecik ilişkisiyle alakalı bir soru arkadaşlar. Biz zaten önceki çalışmalarımızda dedik ki bir mol dediğimiz şey bir destenin on tane olması gibi altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane sayabildiğimiz her şeyin e, biz bu kadar tanesine bir mol diyoruz. Aynı sayma mantığı yani, tamam mı? Tıpkı ne gibiydi hocam? Bir çiftin, bir çiftin iki tane olması gibi. Bak şimdi. yirmi iki gram karbondioksit molekülündeki oksijen atomunun yarısı kadar oksijen atomu içeren diyor. Böyle sorularda ben sana kadar kısmına kadar çekmeni söylemiştim. Şimdi ondan sonra efendime söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ekranı birazcık şöyle kendime doğru çevireceğim. Aynen öyle, şöyle yapalım. Bak şimdi geldim karbondioksit molekülü için gençler bak bunun bir tane alsam elinde bir tane karbon atomu var ya. Bir tane değil de altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane toplam molekülden alsam. Yani bir mol alsam toplam molekülden. Burada bir mol karbon atomu var. Sana diyor bak bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbon atomu on iki grammış. Hemen on iki dedim. O zaman bir mol molekülde on iki gram karbon atomu var. Artı oksijenin bir molü on altı grammış. Burada bir molünden iki katı kadar oksijen atomu gelir. O zaman iki mol oksijen atomu gelir. Bu da on altı çarpı iki gram gelir. Ben bunu mol ağırlığını kırk dört gram olarak bulurum. Bu bulduğum sayı ne gençler? Bunun mol ağırlığı. Yani bu molekülün tamamından ben bir mol aldığımda bu ne geliyormuş? Mol ağırlığıymış. M A ile gösteriliyormuş arkadaşlar. Harika. Diyorsun şimdi bunun bir molü diyorsun kırk dört gramsa diyorsun gençler. yirmi iki gram almışım. yirmi iki gram karbondioksit kaç moldür diyorsun. Oran orantı tamamen. N de buradan ne geliyor? Yarısı yarısı. O zaman N'i buradan sıfır nokta beş mol ne olarak bulursun? Karbondioksit molekülü olarak bulursun dedik. Peki hocam. Peki hocam. Peki bitti mi? Bitti mi?
Diyor ki molekülündeki oksijen atomu kadar. Bak şimdi. Bunu nasıl yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Ben bundan bir mol aldığımda iki katı kadar oksijen atomu vardı. O zaman sıfır nokta beş mol karbondioksitte de iki katı kadar vardır. O zaman ben buradan ne yapmalıyım? sıfır nokta beş çarpı ikiden burada ne demeliyim? bir mol oksijen atomu var demeliyim gençler. Bak diyor ki bitmedi daha. Bunun diyor yarısı kadar, kadara kadar çektik ya. bir mol oksijen atomunun yarısı nedir? sıfır nokta beş mol oksijen atomudur dedik. Harika harika, bu sınav videolarının üzerine böyle cilli gibi. Şimdi bunu çektik, kadara kadar dedik ya. Oksijen atomu içeren H iki S O dört molekülündeki kükürt atomu kaç gramdır? He, oksijen atomu içerecekmiş. Bu kadar yani sıfır nokta beş mol. Şimdi sen geldin eline bir mol H iki S O dört aldın. Bak bunun bir molünden dört katı kadar. Yani bunun içerisinde dört mol ne var? Oksijen atomu var. O zaman diyor ya bıdı bıdı kadar. Ne kadardı? sıfır nokta beş mol. Yani şu kadar, şu kadar dedik. sıfır nokta beş mol oksijen atomu içeren kaç moldür dersem. Arkadaşlar bakın sekize bölmüşüm. sekize bölmüşüm. N'i de buradan ne olarak buluruz? bir bölü sekiz mol. Ben neyi buldum şimdi? H iki S O dört molekülünün tamamını buldum. E diyor ki bu kadar yani neymiş? E, sıfır nokta beş mol oksijen atomu içeren H iki S O dört bir bölü sekiz molmüş. E hocam diyor ki bu moleküldeki kükürt atomu kaç gramdır? E demin yaptığımız gibi bak bir molünden bir mol kükürt atomu geliyor. O zaman bir bölü sekiz molünden de ne diyeceğim gençler? bir bölü sekiz çarpı birden bu kadar kükürt atomu gelir diyeceğim. E hocam bana bunu mu sormuş? Bana gramını sormuş. O zaman kükürt için yapıyoruz gençler. Bunun bir molü ne kadarmış? otuz iki grammış. bir bölü sekiz mol kükürt atomu içeriyorsa bu, kükürt atomu içeriyorsa bu kaç moldür dersem, buradan da içler dışlar çarpımı yaptığımda gençler n'i buradan otuz iki çarpı bir bölü sekiz dersek otuz iki ile sekiz sadeleşir ve buradan ne olarak buluruz? dört gram olarak kükürt atomu vardır diye buluruz. Nasıl soru? Harika. Bütün kazanımları kazan diye uğraştım arkadaşlar. Geldim nereye? Bak bu soru da uzunca bir soru. Aslında burada Ee, üç tane soru var gençler, tamam mı? Şimdi yukarıdaki denkleştirilmemiş tepkime mekanizmasına göre bak bir denkleştirme yapmamız lazım. altmış altı gram kalsiyum klorür bileşiği tam verimli tepkimeye girmektedir. Bu tepkimeyle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Burada mol ağırlıklarını vermişiz falan filan falan filan falan filan. Inter Milan diye böyle iğrenç espriler yapmıyoruz hocam. İşine bak. Şimdi denkleştirme yaparken ben size ne demiştim? Maho kuralını uygulayacaktık. Metal, ametal, hidrojen ve oksijen. Burada ametalleri bilsen sana yeter demiştim. Ben onun haricinde metal gibi davranabilirsin. Ametallerde neydi? Hacı, Sinop, flor, klorun burnunu ısırdı. Flor, klorun burnunu ısırdı. Bunlar ametallerimiz gençler bak. Hepsini anlatıyorum. Daha ne yapayım ya? Bak şimdi. İlk önce metal burada kalsiyumdan başlayalım. üç tane kalsiyum var. Burada üç tane olsun kalsiyum gençler.
He hocam burada üç tane sodyum var. O zaman burada da üç tane olsun. Sonra ametallere baktım. Klor. Burada altı klor var. Gençler bakın. Klor, klor. Burada üç tane klor oldu. Aa hocam o zaman burada altı tane olsun. Buraya altı yazdım. Değiştirdim bak. Sodyum değişti hocam. altı sodyum oldu. E o zaman ben de buraya şöyle iki yazarsam altı tane sodyum olmuş olur. Gördün mü? Aa hocam. Şimdi baktık altı sodyum, altı sodyum, üç kalsiyum, üç kalsiyum, altı klor, altı klor oldu mu elimde? Harika. Fosforlara bakayım bak. Parantezin dışındaki şu sayı parantezin içini ilgilendiriyor. iki fosfor varmış. E hocam burada da iki fosfor var. Şurada sekiz oksijen görüyorum gençler. Şurada da sekiz oksijen. Tepkimem şu an denk. Diyor ki tepkime sonunda kaç gram kalsiyum fosfat bileşiği elde edilir? Bir kere benim şuradaki katsayılarım, hani bu şu demek, üç mol şuraya yazıyorum. üç mol bundan girdiğinde tepkimeye iki mol artan madde olmaması için bundan girmeli. Buradaki katsayılar yani değil mi? Katsayıları kullanıyorum ben gençler. Bunun sonucunda bir mol bu bileşikten elde ederim. Oran olarak altı mol de bu bileşikten elde ederim demekti. O zaman gel bakalım A seçeneğinde başlayalım gençler. Mavi kalemimi aldım. İlgi çeksin. Şimdi diyor ki bana altmış altı gram kalsiyum klorür. O zaman bunun molüne geçeceğiz. Kalsiyum klorür için hemen yapıyorum. Bunun bir molü diyorum. Ne kadarmış gençler? Kalsiyum klorür yüz on grammış. yüz on gram. O zaman bunun altmış altı gramı kaç moldür dersem. Eni de buradan, eni de buradan gençler. İçler dışlar çarpımı altmış altı bölü yüz on. altmış altı bölü yüz on geldi. Buradan sıfır nokta altı mol gelmez mi? Tam altı katı bak. sıfır nokta altı mol tepkimeye girmiş. Sonra tepkimemi yazayım gençler buraya bak. üç tane kalsiyum, üç tane hocam nasıl bir kalsiyum klorürü? Kalsiyum klorür katısı, iki tane sodyum P O dört iki ile tepkimeye girmiş. Bunun sonucunda C A üç P O dört. Hocam yazacak başka tepkime mi bulamadın? Gerçekten şu an onu kendim de bir sorguladım arkadaşlar. altı tane N A C L dedim. Ama sen bunu öğrendiğinde çok güzel olacak be arkadaş. Çok güzel. Şimdi buradaki katsayılar önemliydi. Bu katsayılar oranında yapacağız ya gençler. Bu katsayılar oranında yapacağız. sıfır nokta altı mol tepkime girdi bak. sıfır nokta altı mol. Soru bana neyi soruyor? Kalsiyum fosfatı soruyor. Kalsiyum fosfat bak üç girdiğinde bir çıkmış. O zaman sıfır nokta altı mol girdiğinde sıfır nokta iki mol buradan çıkmalı dedim. Eee hocam ne yapalım? Ama bunun bana gramını soruyor. O zaman şöyle yapacaksın. Kalsiyum fosfat için şöyle P O dört iki için bunun diyorsun bir molü diyorsun. bir molü diyorsun gençler. Kalsiyum fosfatın üç yüz on grammış. üç yüz on grammış. sıfır nokta iki molü kaç gramdır dersen X'i de buradan ne olarak bulacaksın? altmış iki gram olarak bulacaksın. Bu kadar elde edilirmiş. Bu neydi? A seçeneği. Geldim şuraya B seçeneğine gençler. Bak şimdi. Tepkimeye altmış altı gram kalsiyum klorür. Demin yaptık. Bu sıfır nokta altı moldü değil mi?
E yanında doksan sekiz virgül dört gram sodyum fosfat. Aa, bunun da molüne geçmeliyim ben. Sodyum fosfat. Peki bunun bir molü ne kadarmış gençler? Bunun bir molü sodyum fosfatı veriyor yüz altmış dört grammış. yüz altmış dört gram. Gençler doksan sekiz virgül dört gramı kaç moldür biliyor musun bunun? N, N buradan gençler ne gelir? Tam şunun sıfır nokta altı katı. E buradan da sıfır nokta altı katı gelecek. E buradan ne geldi? sıfır nokta şöyle siyahla yazayım gençler. sıfır nokta altı mol. Şimdi bak yukarıdaki tepkimeyi hemen şöyle kopyaladım. Bir daha bir daha yazmaya uğraşmayalım gençler. Şuraya yazdım tepkimeyi, tamam mı? Hatta oksijen de geldi. Şimdi ikisini de verdiğinde bak demin sen şöyle demiştin. Benim elimde sıfır nokta altı mol varsa yeşille yazıyorum gençler. üçe iki, o zaman bu da sıfır nokta dört mol. Aynı oranda girer demiştin. Bunu tam kabul etmiştin. Soru bana bunu sormadığından önemsizdi. Ama soru artık bana girenlerin ikisini de veriyor. Diyor ki sıfır nokta altı mol bundan var. Zaten bu altmış altı gram. Tamam mı? Bir de diyor sıfır nokta altı mol de bundan var diyor. Yani ikisini de verdiğinde gençler sınırlayıcı bileşen hesabı yapmalıyız değil mi? Harikasın. Evet yapmalıyız. İşte o zaman bak üçe iki oran var mesela. ikiye üç. Yani ikiyi ikiye böleceğim. üç ile çarpacağım. sıfır nokta altıyı ikiye böldüm. Bak buradan sıfır nokta birinden biri bitmesi lazım tepkimenin bitmesi için. sıfır nokta altı mol bundan bitince ikiye böldüm sıfır nokta iki. üç ile çarptım. E, ikiye böldüm sıfır nokta üç. üç ile çarptım gençler. E, sıfır nokta dokuz mol azalmalı aynı oran azalması için. Ama benim elimde sıfır nokta dokuz mol yok ki, sıfır nokta altı mol var. O zaman biten maddem bu olmaz diyeceğim. Tamam mı? Bu olmaz. O zaman biten maddem ne olacak? sıfır nokta altı mol buradan bitecek. üçe iki orandan bak ee, ne yapıyorum ben? sıfır nokta altıyı üçe bölüp iki ile çarpıyorum. Yani sıfır nokta dört mol buradan azalır gençler. Yine üçe bir orandan artı sıfır nokta altı mol buradan oluşur. üçe altı bak tam iki katıymış. Artı e, sıfır nokta altıya bir nokta iki mol de sodyum klorür oluşur buradan gençler. E, o zaman biten maddem burada e, kalsiyum klorürdür. Biten maddeye ne deriz? Sınırlayıcı bileşen deriz. Sınırlayıcı. Buradan sıfır nokta iki mol artan maddem olur. Hepsini kullanmadım. sıfır nokta altı mol kalsiyum fosfat, bir virgül iki mol de ne olmuş oldu? Sodyum klorür olmuş oldu. Soru bana ne diyor? E, sodyum klorür katısı kaç gram diyor. Hocam bunun da mı gramını sordun ya? Sen de soracağın sorunun yaptığın yapacağın işin. Şimdi şunun gençler sodyum klorürün soru bana veriyor. bir molü elli sekiz grammış. Diyorum ki bunun bir molü diyorum elli sekiz gramsa diyorum bir virgül iki molü kaç gramdır? X diyelim gençler buraya. X'i de buradan ne olarak buluruz? X'i de buradan elli sekiz çarpı bir virgül iki olarak buluruz. Çarpalım mı? elli sekizi on iki ile çarparsak gençler sekiz kere iki on altı elde var bir. beş kere iki on, on bir yaptı burası. sekiz, beş yaptım. E, topladım altı, dokuz, beş yapmış oldu. beş yüz doksan altı, bir virgül de geriye gelmen lazım. O zaman buradan x'i elli dokuz virgül altı gram N A C L elde edilir diye buluruz. Bak iki soru çözdük, on iki dakika geçti hocam. Daha C seçeneğini de çözmedim. <laughs> Yani, yani bak Tepkime yüzde elli verim ile gerçekleştirilseydi kaç gram kalsiyum fosfat elde edilirdi? Gel bakalım C seçeneğini de buraya yapalım. Gençler tepkimeyi yazdım şuraya. Ben ne yaptım? altmış altı gram. altmış altı gramı demin hesapladık. altmış altı gram bunun neydi? Şurada hesapladık ya, sıfır nokta altı mol değil miydi? sıfır nokta altı mol. Bak şunu diyeceğim. Tepkimede ben buradan sıfır nokta altı mol aldığımda yüzde yüz verim için konuşuyorum gençler. yüzde yüz verim için konuşuyorum. üçe bir. Yani buradan, e, yüzde yüz verimle demin yaptık zaten sıfır nokta iki mol kalsiyum fosfat elde edilir. üçe altıdan bir virgül iki mol de sodyum klorür elde edilir. Bak yüzde yüz verimle. Hocam yüzde elli verimle. E demek ki sıfır nokta altının yarısı giriyormuş tepkime. Yani yarısı. sıfır nokta üç mol buradan tepkimeye giriyormuş. E buradan da yarısı yani sıfır nokta bir mol kalsiyum fosfat elde edilecek yüzde elli verimle. E buradan da sıfır nokta altı mol elde edilmiş olacak. Yani bu deneysel. Deney yaptığımızda hepsi tepkimeye girmemiş. Yarısı uçup kaçmış, kabın kenarında kalmış. E, deneysel olarak bak şu üstteki teorik olarak olması gereken. Teorik olarak olması gereken. Bu da deneysel. Deneysel olarak sıfır nokta bir mol, sıfır nokta altı mol yüzde elli verimle ben bunları yapmışım. Yani şuradaki verimlerimiz yüzde elli verim. Yarısı tepkimeye girmiş. Yarı yarıya yani hocam. Kaç gram kalsiyum fosfat diyor. E şimdi kalsiyum fosfattan sıfır nokta bir mol. E bunun bir molü ne kadardı gençler? Bunun bir molü kalsiyum fosfatın üç yüz on gramdı. Hemen yazalım üç yüz on gram. O zaman sıfır nokta bir molü kaç gramdır dersem x'i de buradan, e, altı yüz on yapardı iki katı. sıfır nokta iki olduğu için, e, iki katı ne lan? E, bir virgül geriye geleceğim değil mi? Bir virgül geriye geldiğimde de otuz bir gram. Bunu da yüzde elli verimle ben elde ederdim. Bak hocam tek soruda hepsini sordum, denkleştirmeden sınırlayıcı bileşenine kadar, verimine kadar falan filan. Oldu mu? İşte amacım da bu zaten, bunu yapmak. Gel bir de gazlarla alakalı olanı var. Hocam peki bütün gaz yasaları, bütün hepsi tek bir formülde nasıl yapılırdı? Gaz videolarını izlediysen bilirsin. Bak bütün bilmen gereken gaz yasaları bu soruda arkadaşlar. O-, ona göre hazırladık canım, kendimiz yazdık diyoruz ya. Yok böyle kaynaklarda hepsini bir arada sordu. Tek tek soruyorlar. Ama böyle hepsini topladığını ben görmedim. Bak şimdi yukarıda ideal pistonlu kap. Gençler ideal pistonlu kapların olayı şudur. Pistonu serbest bıraktığımız sürece buradaki bir atmosfer basınç buradaki gazın basıncına eşittir. bir A T M. Tamam mı? Gazı ittirmediğim sürece, çekmediğim sürece iki tarafta basınç eşittir diyoruz gençler. İdeal pistonlu kaplar sabit basınçlı kaplardır. iki litrelik hacimde sekiz gram helyum gazı iki yüz yetmiş üç Kelvin sıcaklık ve bir A T M dış basınç altında şekildeki gibi bulunmaktadır diyor. Buna göre diyor helyum gazı ile ilgili soruları cevaplayınız diyor. Bak piston atılı, e, itilip bir litre hacim yapılırsa son durumda basınç kaç A T M olur? Gençler A seçeneği için şuraya yaptım. Ben sana bir denklem göstermiştim. Sadece tek bir denklemden yapmanı istemiştim. Bu denklem P bir V bir bölü N bir T bir eşittir P iki V iki, P iki V iki bölü N iki T iki.
Burada P basınç, V hacim, N madde miktarı, T sıcaklık. Bunlarla ilişkisini gösteriyor. Bak buradan ben bu pistonu şimdi farklı farklı yapacağız gençler. Yukarıdan itiyorum. Şöyle yapacağım. Yukarıdan ittiğimde ben içeri gaz eklemedim hocam. Madde miktarı molü değişmedi bunun. Ve sıcaklığı da değiştirmedim hocam. O zaman ittirirsem basınç sabit kalmaz. Hacmin azaldığı oranda basınç artar. Ters orantı vardır yani burada. Başlangıçta benim basıncım bir atmosferken hacmim iki litreydi. Sonra basıncım ne olur? Ben pistonu ittim, tam yarısına kadar getirdiğimde, yani hacmi bir litre yaptığımda dedim arkadaşlar. bir litre yaptığımda. Bak eğer benim hacmim yarıya düşerse basınç da iki katına çıkar demek. X'i de buradan ne olarak bulacağım? iki A T M olarak bulacağım. Yapman gereken sadece bu. Bu yasa ne yasasıydı? Boyle yasasıydı hocam. Dedim ya tek soruda bütün e, basınç hacim ters orantılı demek Boyle yasası. Bütün yasaları sana anlatacağım dedim. Gel bakalım B seçeneğine. Diyor ki pistonu serbest bırak. Heh. Şimdi gelelim bakalım. Gelelim bakalım bakalım bakalım. Pistonu serbest bıraktım hocam. Pistonu hiç dokunmuyorum. Sıcaklığı arttırıyorum ya. Sıcaklığı arttırıyorum. Gel bakalım biz yine denklemimizi yazalım. P bir V bir. Hocam usanmadan yazacağım mı? Evet, şimdi kopyalamam gerektiğini anladım arkadaşlar. Bir daha bir daha yazmayalım. Şunu bir kopyalayayım ben, olur mu? N iki T iki. Hocam nasıl kopyalayacağım? Şöyle kopyalayacağım bak. Şöyle geldim. Ee, şöyle kopyalayacağım. Şu kontrol C kontrol. Aynen kontrol C yaptıysak kullanacağımız zaman yapıştırırız. Bak şimdi. Hocam ben burada pistonu serbest bıraktım. Dokunmadım. Sadece sıcaklığı arttırıyorum bak. Sıcaklık değişecek. Piston serbestse bu piston yukarı rahat rahat hareket edebildiği için basınç sabittir arkadaşlar. Tamam mı? Basınç sabit kaldı. E hocam bir de dışarıdan madde de eklemedim ben. O zaman sıcaklığın arttığı oranda hacim artar ya. Budur yani. Bu yasa neydi? V bir bölü T bir, V iki bölü T iki. Bak yukarıdaki Boyle yasasıydı. P bir V bir, P iki V iki. Bu da Charles yasası arkadaşlar. Bu da ne yasasıymış? Charles yasası. Bu kadar basit, daha nasıl anlatılacak yani? Hani daha nasıl anlatılacak? E o zaman başlangıçta benim hacmim iki litreyken sıcaklığım iki yüz yetmiş üç Kelvin'miş. Kimyacı her zaman Kelvin kullanır. Bak santigrat dereceye iki yüz yetmiş üç ekleyeceğiz her zaman. Bu sıfır santigrat derece demek ama Kelvin'den yapıyorum. Hacmim ne olur? Benim sıcaklığım beş yüz kırk altı Kelvin olursa bak bu iki katına çıkarsa bu da iki katına çıkar. X de o zaman buradan dört litre olur deriz. Charles yasası buydu. Hocam gel bakalım C seçeneğine. Yine kontrol V yaptım. Hocam sen hepsini bundan çıkartıyorsun zaten. Evet, hepsini bundan çıkartıyorum arkadaşlar. Bak piston kilitlenip he, sıcaklığı arttırdım. Hocam bunu kilitledim buradan. Artık benim hacmim sabit, artamaz.
Ve madde de eklemedim. Madde de eklemedim. Sıcaklığı arttırdığım oranda ne artacak hocam? Bu sefer gazın hacmi artmayacaksa, sıcaklık artarsa basınç artacak. Düdüklü tencere gibi düşün ya. P bir bölü T bir, P iki bölü T iki. Bu yasanın ismi neydi? Meşhur Gay abimiz. Gay-Lussac yasası. Saygı duyuyorduk abimize. Değil mi? Gay-Lussac yasası dedik hocam. Başlangıçta dış basınç iç basınca eşit. Bu gazın bir A T M burada basıncı var arkadaşlar. O zaman bir A T M ise ve sıcaklığım iki yüz yetmiş üç Kelvin ise e, o zaman basıncım ne olur? Sıcaklığı beş yüz kırk altı Kelvin yaparsam. Bu ne yasasıydı? Gay-Lussac yasasıydı. E, bu iki katına çıkıyorsa bu da iki katına çıkacak. X de buradan ne olmuş olacak gençler? iki A T M olmuş olacak. Geldim D seçeneğine. Bak şimdi diyor ki piston serbest bırakılıp kaba seksen sekiz gram karbondioksit. Gençler kimyacının işi molle. Şimdi sekiz gram helyum demek. Helyumun bir molü dört gramsa sekiz gram helyum iki mol demek. Tamam mı? iki mol helyum varmış içerisinde. Tam iki katı bak. Diyor ki bunun e, soru bana şurada veriyor. bir molü dört gram diyor. O zaman sekiz gram helyum benim iki mol helyum demek yani. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane bir mol diye. iki katı yani on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane helyum gazı varmış içeride. Hocam diyor ki seksen sekiz gram karbondioksit. Diyor ki karbondioksitin bir molü kırk dört gram. O zaman seksen sekiz gram karbondioksit de iki katı iki mol gelmez mi ya? Hocam eklediğim. He, dışarıdan ben seksen sekiz gram yani iki mol karbondioksit ekliyormuşum. Nereden anladın? bir molü kırk dört gram hocam. seksen sekiz gramı iki molmuş. Bak bir molü dört gram hocam. sekiz gramı iki molmuş. iki molün üzerine iki mol daha bak. Gazların tanecik büyüklüklerinin önemi yok. Aynı gazdan ekliyormuş gibi düşünebilirsin burada. Tamam, çünkü gaz tanecikleri toplam hacmin yanında çok küçük. Bu odadaki bütün gazları biz sıvı hale getirsek zaten bir iki damla bir şey yapar. Kendi büyüklüklerinin önemi yok. iki mole iki mol gaz ekledim gibi düşüneceğim burada. E hocam Allah'ın emri getirdim buraya. Hocam oraya yapıştırmayacaktık. Şuraya yapıştıracaktık. Şuraya yapıştırdım. Ne değişiyor şimdi? Bak piston serbestse ben buraya gaz ekledikçe buradaki piston yukarı doğru hareket eder. Serbest bir şekilde basıncı da sabit kalır hocam. Sen burada sıcaklığı da sabit tuttun. Sıcaklık da değişmedi. O zaman madde miktarının arttığı oranda hacmi artacak. Bu yasanın ismi neydi? Bu yasanın ismi de Avogadro yasasıydı gençler ki buraya kadar sorumlusunuz. Şuraya sıkıştırmaya çalışayım. Başlangıçta benim hacmim iki litreyken benim madde miktarım yani molüm iki mol helyum vardı gençler. iki mol gaz vardı. Eşittir hacmim ne olur? iki mol helyuma ben tuttum iki mol de karbondioksit gazı ekledim. Yani burası dört mol oldu. E o zaman bu iki katına çıkıyorsa bu da iki katına çıkacak. X'i de buradan yine dört litre olarak bulacağız. İşte sorumlu olduğun dört tane yasa bu. yirmi dakika.
Lan yirmi dakikada bir şey öğrenirsin herhalde ya. Bir tane şu oran orantı gaz sorusu yaparsın herhalde. İnşallah. Bütün duam o şekilde. Hemen hemen sen bu videoyu izlediğinden yarım saat önce çekmiş olacağım ben bu videoyu. Direkt izlediysen. Gençler bu videoyu lütfen kanala abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Sizler için böyle zor sorular, üniversite senenizde güzel kitaplar, böyle her şey yapacağım. Bak inanın bu işi çok severek yapıyorum arkadaşlar. <coughs> Bu kadar da heyecanlanıyorum. Yani heyecanıma verin. Önemli değil. Gerçekten yıllardır vazgeçmedim. dört yıl, beş yıldır arkadaşlar. Tek hedefim sana örnek olmak, tamam mı? Her şeyiyle, her şeyiyle. Çalışacağın dersle, hayata bakış açısıyla. İnşallah faydam dokunur sana. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.